Dop dolu akıllı paranın son kısmında Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'la beraberiz. Cemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi kıymetli izleyicilerimizden eminim Borsa İstanbul'la ilgili çok şey duymak isteyen vardır. Onu konuşacağız ama siz yıllarca kim bilir kaç tane tarım dışı <laughs> istihdam verisi gördünüz. Hemen sıcağı sıcağına biz az önce Burcu'yla yorumlamaya çalıştık ama dikkatinizi çekenler neler? Fed'e ilişkin ve küresel ekonomik görünüme ilişkin bir ne diyelim önümüzde yol gösterici bir detay var mı sizin gözlemlerinizde?
Gerçekten e, senin de söylediğin gibi e, bu data her e, şeyde bir heyecan yaratır her açıklandığında. Dün de özel istihdamla ilgili rakamlar vardı, özel sektörle ilgili. O biraz daha olumlu gelmiş, bu biraz daha beklentilerin altında kaldı. Ee, orada tabii ki Fed'in kararını etkileyen bir unsur oluyor her zaman ama tabii birçok konu var. Enflasyon kısmı var ki enflasyon yüksek seviyelerde hem Avrupa'da hem A B D, şey, A B D'de. Ee, önümüzdeki döneme ilişkinde tabii Fed şunu söylüyor. Diyor ki ben faizleri yüksek tutacağım diyor. Hızını kesebilirim ama yüksek tutacağım şeklinde söylüyor. Avrupa Birliği A B Merkez Bankası o da yüksek tutacağını söylüyor. Burada hala odak noktası e, tabii ki enflasyon oluyor. Bu da ne ortamında oluyor? Bu işsizlik ya da ekonomik durgunluk çok sert bir seviyeye gelmediği için oraya odaklanılabiliyor. Yani biraz daha enflasyonu düşürmek eğiliminde. E, bizim emtialarda gördüğümüz, biraz daha uzmanlık alanımızdan bahsetsem şöyle görüyoruz. Genelde dünyada Avrupa'da bir yavaşlama var. Hala da var. E, bu geçmiş iki üç çeyrekte de vardı. Öte yandan Asya'da tabii ki Çin'de pandemi sonrası toparlanmalar yeni yeni başlıyor açıkçası ki o da böyle orta şeker. Şimdi bu ortamda gördüğümüz kadarıyla bir yavaşlama ya da normalizasyon süreci başladı. Tabii ki faiz artırımları da bunda etkili oldu. Önümüzdeki yıla kadar herhalde böyle aşağı yukarı yine tarım dışı istihdam datalarını bekleyerek zaman zaman işte enflasyon trendlerine bakarak bir akış içerisinde olacağız. E, sanki bu özellikle burada da e, emtialardan sinyali alacağız. Orada şu anda en azından yıl sonuna kadar çok büyük bir radikal yukarı hareketleri göstermiyor açıkçası büyümeler tarafında ya da e, dengelenme açısından. Biraz daha iki bin yirmi dörde hazırlık gibi e, düşünülebilir. Tabii ki bu ortamda çok çok özellikle yurt dışındaki hareketlerde ya da ilgide biraz daha sınırlı oluyor. E, gelişmekte olan piyasalar sanki burada daha heyecanlı olacak gibi görünüyor açıkçası. Gelişmiş piyasalara, Çin'i dışarıda bıraktığımızda işte bizim gibi ülkeler tabii ki biraz daha bu açıkçası ortamda e, spesifik hikayeleri olabileceği için daha enteresan olacak gibi e, biraz böyle ilişkili olarak yorumlayabilirim.
Cemal Bey, tam altı dakikamız var. İsterseniz artık Türkiye'ye de geçebiliriz. Şimdi Nouriel Roubini geçtiğimiz hafta bir yazı yazdı. Dedi ki dört tane olasılık var önümüzde dedi. E, yumuşak iniş, e, çok yumuşak olmasa da e, sert olmayan bir iniş, resesyon ya da çok daha kötüsü her şeyin kontrolden çıkması şeklinde. Böyle bir küresel ortamda Türkiye'de de ardı ardına artık mevzuatsal ya da makro tarafta konuştuğumuz haberlerin geldiği ortamda borsadan nasıl bir performans beklemeliyiz? Şirketleri ve sektörleri neler bekliyor özellikle riskler ve fırsatlar anlamında?
Tabii ki öncelikle şunu söyleyeyim. E, Türkiye açısından çok çok kritik bir Temmuz ayı. Yani gerçekten çok kritik. Bunun birkaç noktası var. Bir tanesi NATO zirvesi. İsveç'le ilgili konu. Türkiye'nin burada önemi fazla. Ve onun satır aralarında çok önemli detaylar olacak. En azından Batı ile olan ilişkiler ve genel. Bunu nasıl bağlıyorsunuz borsaya derseniz, bu tabii çok uzun vadeli bir olay ama en azından Türkiye'nin risk algısıyla ilgili önemli bir sinyal verecektir. Yani e, Batı ile ilişkiler, işte Doğu ile ilişkiler, bunun kombinasyonu, bu bizim risksiz getiri dediğimiz getiri, yani risk algımızı çok etkiliyor. O nedenle orada çok önemli bir denge o ve şu önce önümüzdeki iki üç yıl mı diyeyim, on yıl mı diyeyim, belki de bu tarafta hep daha negatif haberler ağırlıktaydı. Yani dışarıyla daha çok böyle bir negatif haber akışı vardı ama burada şimdi bölgesel güç olarak işte değişik ülkelere ziyaretler var, zirveler var. Buradan çıkacak önemli sonuçlar var. Bu bir kere bir önemli bir faktör olarak söyleyeyim. Burada şunu da söyleyeyim. E, tabii ki içeride makro politikalar önemli. İlk sinyallerle birlikte piyasa kredi verdi. Seçimler bitti. Seçimlerden sonra bir hükümet ve kabine kuruldu. Bu kabineyle birlikte ekonomide önemli güven verici yönde mesajlar verildi ve piyasa Mayıs yirmi altıdan beri buna kredi verdi. yüzde otuz dörtlük bir borsa yukarı hareketi var. Tabii ki burada kurun serbestleşmesiyle birlikte orada da yüzde otuzluk bir kur artışı var. Net net yüzde dört beşlik dolar bazlı borsada bir hareket var. Bu ortamda tabii ki yine biz global piyasalara baktığımızda diğer ülkelere, gelişmekte olan ülkelere yüzde elli yedi kadar bir iskontosu var Türkiye'nin. Fakat bu iskonto aylardır elli altmış civarında dolanıyor. Bu ne demek oluyor? Kar beklentilerine rağmen ilginin az olduğunu. Fakat şu noktadan sonra biraz daha ilginin artma olasılığı yüksek. Dışarıdaki ilişkiler toparlanırsa ve mali ve parasal sıkılaştırma devam edilirse. Bu tabii ki şu anda şirketleri acıtan çok gelişme de var. Fa-, e, vergilerin artırılması, e, kurumlar vergisi olsun, K D V olsun, başka düzenlemeler tabii ki kolay olmayacak deprem sonrası. Öte yandan e, Parasal olarak yine kritik kararlar alınması lazım. İşte faiz artırımını dengeli bir şekilde yapılması lazım. Ama şu önemli, önümüzdeki dönem için bir kredi verilme serisi içerisine girildi. Yani bir kredi veriyor o piyasa ama bu krediyi verirken de her an e, demokrasinin kılıcı tepemizde duruyor gibi bir e, algı var. Eğer birincisi jeopolitik konulardaki hareketler iyi yöne doğru giderse, faiz kararlarında daha dengeli bir şekilde faiz artırımı olup işte kurla ilgili çok kafada sıkışmalar olmadığı e, takdirde aslında zor dönemlerden biraz daha zihinsel olarak daha iyiye geç, gideceğiz. Ama bu olurken de e, karıştırılmasın, ekonomide her zaman acı reçeteler olacak. Ama bizim geçmiş yıllara baktığımızda o kadar bir baskı var ki şey olarak, e, risk algısı olarak borsamız böyle e, yükseliyor gibi görünüp zombi gibi hareketleri olduğunu gördük. O nedenle kritik bir e, dönem. Burada şunu bağlayayım. E, bu çeyreğin bir önemi de ya da daha doğrusu Temmuz ayının e, Arap Emirlikleri olsun, işte Suudi Arabistan olsun, Körfez ülkelerine e, Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın ziyaretleri var. Bu da yine NATO zirvesinden sonra o bölgelerdeki ilişkiler açısından önemli. İşte Mısır lideri e, Türkiye'ye geliyor. Bunlar da önemli. Yani aslında bu seri devam edecek mi? Dışarıya verilen şeyler, mesajlar daha yapıcı olacak mı? Bunlar hepsi birlikte bir fikir verecek. Biz genel anlamda artı olarak görüyoruz açıkçası bu faktörleri ve tabii ki uygulamalar zor olacak, hesap kitap yapılma olacak, yapmak gerekli ve kesinlikle seçici olma taraftarındayız, taraftarıyız. İşte perakende de hep ön plana çıkarıyoruz. BİM, e, Migros gibi şirketler, yine hem içeride hem dışarıda iyi operasyonlar olan bir Coca-Cola diyoruz. E, şişe cam, çeyrekler olarak emtia bağımlı işler ama e, sıkıntılı olmasa da belli bir yavaşlıkla da gitse de biz uzun vadeli Türkiye'nin önemli aseti varlığı olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Hava yolları T A V diyoruz, işte Turkcell'de fırsat, Tofaş'ta fırsat görüyoruz, holdinglerde görüyoruz. Biraz daha e, şey bakıyoruz açıkçası, yapıcı bakıyoruz. Ama gerçekten çok travmalar yaşadığımız için piyasalarımızda hep e, acabalar soracak. Bu acabaların sorulmasını da açıkçası e, olumlu olarak algılıyoruz ama e, çok çok merakla önümüzdeki iki üç haftayı bekliyoruz e, açıkçası. Özellikle işte İsveç konusu, NATO zirvesi, bunlar e, gerçekten de geri planda e, dengeleri etkileyecek e, gelişmeler olacaktır.
Evet. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş itidali e, vurguladı açıkçası benim anladığım. Teşekkür ediyoruz kendisine ve akıllı